Sen gel sadece. Ad- Adli rapor olan bu arkadaş değil mi? Hı hı. Tamam. Tamam siz. Ertuğrul Gazi, tamam mı?
جاليت بها هويتي، جاليت بها هويتي بس.
Telefonda haberini geldi yani. Ben evde oturuyor. Amcaoğlu aradım. Söyledim bir gel hemen acil gel. Öyle öyle. Ben hemen geldim yani burada. Misafir geldi. Bugün geldi.
Nereden geldiler?
Ee, oturuyor e, Mutlar.
Mutlular oturuyor.
Mutlar oturuyor. Mehmet Akif Mutlar. Bugün burada geldi. Misafir geldi. Ben iki bin on beş ben burada geldi. Amcaoğlu diyen amca ha, bur, ha böyle. Ama Hüseyin iki bin on yedi burada geldi. Biz burada geldi yani eyvallah. Yani
Burada yeğenlerin hayatını kaybetti.
yani Hayatını kaybetti. Yani öyle dünyat böyle yani.